Selam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clearing Your Name üç D Remastered oynayacağız. Yani adını temize çıkarmak gibi bir ismi var oyunumuzun. Ve bu müzik nedir ya? Bu müzik ne, kendimi zor duyuyorum. Evet, oyunumuzun ana ekranında geceden kalmış bir Chica var. Ve bu arkada da birisi var. Büyük ihtimalle William Afton'dır. Kim olacak zaten, Allah'ın belası her yerde. Evet, o zaman hiç uzatmadan hype puanı attıysanız ve video like attıysanız oyunu başlatalım bakalım. Ve bir ara sahnemiz var. Evet. Oo. <laughs> Neyse tamam. Evet. Restoranta geldik. Abi böyle şeyleri çok seviyorum ya. Adam bildiğin film yapmış yani. Ve içeriye girdik. Bu kadar mıydı? Okey. Olsun. Yine de bir ara sahnemiz vardı. Şimdi, şimdi niye dışarıdayız mesela? Neyse, fazla sorgulamamak lazım ve arabamızla buraya gelmişiz. Oo, arabaya iyi ki bakmışım. Bu, bu benim işime yarayabilir. Tamam, tamam. Şimdi o, bu niye burada lan bu? Yanmış mı bir de sanki? Sanki Foxy'nin kafası biraz yanmış ve burada Freddy Fazbear rear entrance mi? Arka giriş diyor da okey, yani yazı tipi o kadar kötü ki. Evet, açamıyorum. Çok güzel. Çöpten. Bu... Ya böyle bir şey olur mu şimdi? Çöp kutusunun arkasından anahtar bulduk ve harbiden de buranın anahtarıymış. Evet, şu kapıyı kapatalım ve umarım burada normal et doğranmıştır. Umarım, umarım. Böyle bir yerde o mümkün olmaz ama en azından öyle umuyorum. Evet, güzel bir mutfağımız var. Okey. Bu tencere niye patlayacak gibi hissettim. Neyse, bir şey olmuyor. Tamam. Benim buradan ilerlemem lazım herhalde. Aynen. Bir de benim ne yapmam gerek? Evet, oyuna girmeden önce bir metin... Evet, oyuna girmeden önce bir metin belgesi göstermişti bana. T'ye bas, görevini gör diyordu ve diyor ki etrafı keşfet, kayıp çocuklara ait ipuçlarını bul. Tamam. Yani ben dedektif rolünde miyim yine? Foxy, sen orada iyi misin? Arkadan da Freddy güldü evet ama Foxy sen iyisin ya. Bir şey yok. Bak adamlar sana dümen bile koymuş. Bu arada oyunda animatronikler bizi kovalıyor mu? Atlıyor mu? Hiç O ne lan? Aa, Freddy var burada. Uuu, ne haber Freddy? Oo, oo, özür, özür. Chica nerede ama? Ama Chica yok. Chica yok. Chica niye yok lan? Bu bir şeyin ipucu mu yoksa öylesine mi? Dediğim gibi animatronikler hareket ediyor mu? Ne yapıyor? Hiç bilmiyorum. O yüzden ekstra gerginim ve... Oo. <gasps> Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun? Bu gitar benim hayalimdeki gitar bu arada. Şuradan tanıdım. Benim gitarım da seninkine benzer ama arada o kadar çok fark var ki. Freddy niye gülüyorsun bana? Yani ne var kötüyse gitarım. En azından tipi biraz... <gasps> Oo, burada başka arkadaşların yok en azından, tamam. Oo, yok artık lan. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Oğlum kayıp çocuklara ait iz bul dedin. Ben kayıp çocukları yapan adamı buldum. Bundan daha büyük kanıt var mı? Neyse, ben burada daha fazla durmak istemiyorum. Hem FNAF bir karakterleri var. Hem Spring Bonnie var. Hem Baby var yani. Hem Balloon Boy var. Oğlum bu nasıl bir evren? Ben anlamadım gerçekten. Ve burada niye bu kadar çok Freddy var? Freddy'den başka bir şey satılmıyor mu burada? Oo, burada kanlı bir musluk var. Okey. Merhabalar. Hmm, burası benim ofisim mi olacak? Oo, kameram var. Tamam, tamam. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Kayıp çocuklara ait iz derken ne gibi bir şey? Yani mesela şu bir kayıp çocuk izi mesela bence, çünkü kan var. Burada bir şifre var. Tabii ki de bilmiyoruz. Varsa da görmedik. Burada da mı bir şifre var? Ha, burada bir şifre yok. Okey, onu öylesine koymuşlar ve Security Breach sandalyeleri var. Pardon. Pizzeria Simulator sandalyeleri var. Burada da Puppet var değil mi? Aynen, bu Puppet'ın kutusu. Oğlum sizler hareket etmiyorsunuzdur inşallah. Sen misin lan? Şu an bu paranormal bir şey. Ana karaktere söylüyorum. Ah, orada birisi var lan. Memur bey, uyanın. Uyanın, uyanın. Bunu bana çözdürtmeyin. Bak buradaki katil. Ben buradaki katili nasıl anlatayım ki sana? Nereden başlayayım da anlatayım ki yani? Oo, Golden Freddy baba. Kolay gelsin. Tuvalete girmiş adam. O yüzden hiç umursamayınca işler daha iyi oluyor. Kesin burada Chica var.
Nasıl yok lan? O zaman bu Chica nerede? Chica'nın mekanı tuvalettir her zaman. Abi aç şu perdeyi. Ben buraya girdim mi? Buraya girilmiyor bile. Şu anda aklıma bir şeye geldi. Şu an bu videoyu izleyen sen elime bak. Şu an elime bak. Şu fener tuttuğum elime bak. Tamam mı? Şimdi bence bizim yapacağımız şeyler farklı. Ben bunu anladım. Kim gülüyorsa onun kafasına... Evladım ben ne dedim? Aman! Foxy. What the f- İki el ateş etme. Sana iki el ateş ettim galiba ama kusura bakma ya. Sadece bir test içindi. Ve ben nerede ne bulacağım ki? Abi. Oğlum ben bunların içlerini doğru düzgün göremiyorum ki. Yani ne? Aa, o ne lan? Hayır. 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 Okey, okey, okey. Bir şeyler bulmaya başladım. Ama ömrüm yeter mi bunlara bakmaya bilmiyorum. Gerçekten bir animatronik şu an beni öldürmek için mi geziyor? Yoksa bu sadece bir şeyin ses efekti mi? O beni öldürmek için orada dolanıyor abi. Ve ben bunu nereye takacağım? Bu buraya takılmaz ki. Bonnie sen yerleri mi süpürüyorsun? Uslu Bonnie. Gel. Neredesin sen? Umarım uzaktasındır. Abi. İyi de ben bu heriften nasıl kaçacağım? Şöyle gitsem. Evet Bonnie, evet temizliğine devam et. Sen çok... Abi işte animatronik dediğim böyle olur. Sen adamsın Bonnie. Sen adamsın. Abi ben nereye gidiyorum bilmiyorum ki. Şu korku oyunu... Tamam, çok çok uslu, çok uslu bir tavşan gerçekten de. Bana gelmediği sürece çok uslu gerçekten. Oo, pardon, pardon. Özür dilerim. Kime tavayla vurmaya çalışıyorsun bilmiyorum Chica ama o kişi ben olmayayım lütfen. Ve bir dakika, benim açamadığım kapı burası mıydı? Bura mutfak mıydı? Aynen, bura mutfak, okey. Şuradan bir geçsem ben. Biz düşman mıyız ya? Bence düşman olmamalıyız. Bence düşman olmamalıyız.
Okey. Ben sana saygı duyuyorum. Sen bana saygı duyuyorsun. İşte böyle, sen adamsın Bonnie. Şimdi benden uzak dur. Maalesef her ne kadar sana saygı duysam da sen hala çok tehlikelisin ve ben bu anahtarı artık... Oğlum ben bu anahtarı ne yapacağım? Ee, Chica sen pizza falan yapmışsın kendine ama... Neyse ben buraya... Oo, kolay gelsin Bonnie abim. Kolay gelsin sana. Oğlum bir dakika, ben salak gibi burada dolanıp duruyorum. Şu perdeyi açıp gideceğim. Pardon bu değil bak. Şurada aynen lan, tamam. Okey. Anahtarı... Bonnie abim sana çok saygılıyım. Aman senin ben kulağını... Ee, evet Bonnie Bey. Size oldukça saygılıyım. Anahtarım nerede? Anahtarın yeri mi değişti? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Freddy sen niye bu kadar yakınsın buraya? Tamam. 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 Oğlum bak bari siz hareket etmeyin. Okey. Burayı açtım ve... Senin burada olacağından o kadar emindim ki gerçekten Endo. Ve bu ne lan? Tıklaya... A. Aa. Ne ki bu? Ben ne ne açtım lan ben? Bir dakika. Oraya zıplamadan önce şuranın içine bir bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Okey. O zaman buradan zıplayıp gideceğiz. Ve burası neresi abi tam olarak? Şu an ben neyin içerisindeyim? Evet, Bonnie'nin ağzını yüzünü... Burası nereye gidiyor? Gizli bir mahzen bulduk yemin ediyorum. Burada kesin farklı bir karakter var. Burada kesin farklı bir karakter var. Burası tam böyle Mangle, Old Bonnie falan öyle adamların yeri yani. Buralar, şunu tak abi.
There once was a group of children, all fans of the Freddys. And the group was formed because they wanted to share their... But he always
Ee, bu bildiğimiz şeyleri bize anlatacak mısın gerçekten? Ve orada ne yazıyor? Eğer bunu birisi görüyorsa dört tape'i de bulma. Bazı şeyler unutulursa daha iyi olur diyor ve ne bildirimi geliyor abi? Ben bu telefonu susturmadım mı? Niye bu oyunda niye her şey böyle? Bak bak başladık yine. Bu oyunda niye her şey... Ama gerçekten gördüğüm şey karşısında o kadar şok oldum ki konuşamadım. Abi çocuğu niye bu kıyma şey yaptınız?
Abi bir şey yürüyor işte ya. Ne oluyor size oğlum? Ben buraya gelirken hepsi suskun suskun duruyordu. Şimdi maşallah hepsi koşuyor, müzik çalıyor, temizlik yapıyor. Benim görevim ne bu arada? Hmm, çocuğun cesedini bul. Ne güzel görevler ya. Ne kadar eğitici bir video. Ne kadar aile dostu bir... Bundan hiç hoşlanmadım ve ben bu telefonu kıracağım. Çok az kaldı. Lütfen mesaj atılmasın bana. Teşekkür ederim. Ben bu telefonu kırıyorum. Evet. Telefonumu kapattım direkt. Ve tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bir şeyler adam, baby falan. Oo, cümbür cemaat hepsi toplanıp gitmiş. Nereye gittiniz oğlum? Bana sürpriz mi yapacaksınız? Orada niye Endo var? Ve bu müzik niye? Tamam. Bonnie hala... Saklan ya da öl. Bonnie, biz seninle o kadar güzel anlaşıyorduk ki. Şimdi sen beni görünce niye üstüme koşturdun? Ve abi bütün karakterler çıkmış gitmiş. Gerçekten bütün karakterler. Şimdi ben koş ya da saklan cümlesini pek anlayamadım. Çünkü koşsam bana yetişecek. Saklansam nereye saklanacağım? Şöyle mi gitmeliyim? Kan izleri burada. Aa, Bonnie bu kan izlerini temizliyor. Bonnie, ben sana saygı duyuyordum. Fakat sen bu saygıyı çöpe attın. Yaptığın işe lanet olsun Bonnie. Buna mı dokunacağım? Hayır. Ne yapmam? <gasps> Oh, çocuk orada lan. Yalnız bu çocuk da normal değil ki. Herobrine mı bulduk oğlum? Tövbe estağfurullah. Evladım benim. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? E sonra buradan mı gitmiş? Müzik niye durdu? Abi çıkar mısın oradan? Çık oradan. Sana diyorum. Ne oluyor lan? Ah. Salak Foxy. Burada bir şeyle uğraşıyoruz. Ne bu? Ne bu yine? Freddy miymiş bu da bir zamanlar? Aa, burada da Freddy var değil mi? Aynen. Kendin mi açacaksın o perdeyi? Okey, o da olur. Beni mi kovalıyorsun sen?
Ebesinin. Aa, oyun bitti lan. Ama Freddy sen neden bana o kadar öfkeliydin oğlum? Yani adam bu anı bekliyormuş. Yani birisi gelsin de ona bir kafayı gömeyim diye bekliyormuş herif. Ve maşallah her şeyi Emil Jones abimiz yapmış. Gerçekten ellerine sağlık diyorum. O zaman arkadaşlar bu videoluk da bu kadarlık olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.